Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyuncak Günüm kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte LOL bebeğe yemek hazırlayacağız. Ama ilk önce meyve tabağı hazırlayacağız. Dolabımızı açalım arkadaşlar. Açtım dolabımızı. Üzümümüzü alıyorum. Aldım. Bu arada arkadaşlar ben üzümümüzü yıkadım. Hemen koyuyorum. Koydum. Şimdi havucumuzu alıyorum. Koyuyorum. Dolabımızın kapağını kapatmayı unutmuyorum. Ve bıçağımızı alıyorum. Hemen keseyim. Kestim. Bunu da kestim. Bunu da keseyim. Ve bunu da keseyim. Şimdi koyalım. Koydum. Ve bir masamıza koyuyorum. Koydum. Şimdi çorba hazırlayacağız arkadaşlarım. Hemen şöyle dolabımızı açıyoruz yeniden. Açtım. Havucumuzu, biberimizi ve domatesimizi almayı unutmuyorum. Şimdi öbür masamıza koyalım. Koydum. Dolabımın kapağını kapatmayı unutmuyorum. Kapattım arkadaşlar. Şimdi tenceremizi alalım. Tenceremizi aldım. Koyuyorum kapağını. Buraya koyuyorum. İlk önce biberimizi kestim. Kestim. Öbür kalanlarını dolaba koyuyorum. Koyuyorum. Şimdi havucumuzu keseceğim. Öbür parçayı da yine dolabıma koyuyorum. Koydum. Şimdi de domatesimizi keseceğim. Kestim arkadaşlar. Öbür yarımlarını yine dolaba koyuyorum. Koyuyorum arkadaşlar. Koydum. Arkadaşlar ben çorbamızı pişirmeye gidiyorum. Görüşürüz. Koyayım. Açtım. Arkadaşlar çok güzel pişti. Şimdi kaşığımı alıyorum ve karıştırıyorum.
Arkadaşlar bakar mısın? Çok güzel. Şimdi tabağa koyacağım. Kaşığımızı koyacağım. Koydum arkadaşlar. Aldım. Koyacağım. Koydum arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Yerine koyacağım. Yani dolabıma koyacağım. Dolabımızı açtım. Tabağımızı aldım. Koyuyorum hemen. Koydum arkadaşlar. Şimdi çorbamızı koyuyorum. Koydum. Al bakalım. Şimdi ben sana yedireyim hemen cicini. Çorbamız döküldü. Al bakalım. Çok güzel olmuş tadı. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.